Biraz aşağıda kullanılan harcı bakiye var.
2400 dolar yatırmışım ben Steam'e.
2400 dolar.
Evet.
Eray kaç senin?
2400 dolar mı senin?
Evet, 2400 dolar. Ben bu parayı geri istiyorum Steam.
Bunu buraya ekrana versem bir şey olmaz değil mi?
Ya bir bak etrafta
Kart bilgisi falan yok.
35 bin dolar harcamışım ben bu hesaba. 1 milyon 200 bin TL.
Dolar mı?
Yuh.
En alttaki package only spend sanırım oyunlar ve DLC'ler.
Vay ananı.
Total spend'de bütün harcadığın.
35 bin dolar.
Yanlış bilmiyorsam eğer.
Bir tane Ege'ye mi yatıyor burada diyelim?
Diyebiliriz.
Hobbit'in araba. <laughs>
Vallahi 35 bin, 351 bin dolar değil değil mi bu beyler, <laughs> amına koyayım bu? Değil mi? Bu 35 bin dolar, evet 35 bin dolar.
Evet, 30.
Sen ne kadardı kafe?
2400.
Sizin ne kadar bu ne?
Ben bakacağım da.
Kullanılan harici bakiye değil mi? Bakayım.
Evet.
Oğlum 1,5 milyon lira nasıl harcamış?
Beyler bir şey söyleyeceğim. Bir bana yaklaşın amına koyarım bak ha.
Mert bana söylesene tekrar be.
Bak söylüyorum. Steam yardım, Steam destek, hesabım.
Evet.
Hesabınızla ilgili veriler en alttaki.
<laughs> Kahve senin kaçtı?
Biraz daha aşağı in, kullanılan harici bakiye var.
Bana senin kaç?
Kanka <clears throat> 3867 dolar.
Beyler benim biraz fazla galiba ya.
<laughs> Biraz mı?
Yayın odasına yazıyorum.
Eray, Steam'den hisse mi aldın amına koyayım?
Biraz fazla ya. Vallahi.
2002'yi toplasak Eray 2 etmez.
Harbi lan.
Oğlum,
Rami senin kaç? Rami var ya 100 dolar atmıştır ama.
Benim 500 dolar.
Ben biliyorum.
500 dolar benim.
500 dolar ne ya?
Bildiğin.
Ya beyler yok mu şöyle fazla atan ya? <laughs> Bana 54 dolarını atar mısın? Ya siktir git, vermem ya. Vermem ya bunu. Abi kim bana yaklaşabilir ki ya?
Moralini bozduğuma göre ben giderim.
Beyler biri bana yaklaşması lazım. Büyük moral bozuldu şu an, dur.
Yok, sana kimse yaklaşamaz şu an.
Anlos gelir değil mi Anlos? KCP, ben KCP'den fazla atmışımdır ya. KCP kasa o kadar açmadı ki oyun içi.
Açmadı da o Sixok her şeye para yatırıyordu ama Steam'de.
O ibne benden aşağıdır diye düşünüyorum, bilmiyorum.
Bence senden fazladır.
Ya da mesela Eski hesapları da, ama gerçi onlar da oyun alsa ben çok yatırmışım arkadaşlar.
Abi. Senin aşağındaysa
Siz ne yapın biliyor musunuz? Benim gibi olmayın, tamam? Olmayın abi.
İyi iyi, 110 dolar.
Yani 1 milyon 200 çok iyi para yani.
Bende 5200 var.
Allah. 5200 dolar mı senin?
<laughs> Evet. <laughs> Kurtarmaz.
Hala yaklaşamadı bana ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bone, ben, Falcon toplanıyor, yarısı falan ediyor.
Mert ekranı versen bir şey olmaz değil mi? Göstereyim mi millete nasıl girdiklerini?
Linki atabilirsiniz direkt.
Ya,
Bak orada.
Arkadaşlar yardım, Steam destek miydi?
Aynen.
Dur bakayım bir.
Böyle kolay olur bak.
Tamam.
Yolladım.
Direkt linki at.
Ha bak attılar bak. Yardım. Steam destek hesabım hesapla ilişki veriler kullanıcı harici bakiye oraya gireceksiniz. Benim hesabım Kullanıcı adı niye Eray QQ amına koyayım ya.
1200 dolar.
200 ne amına koyayım?
Ne bileyim.
1200.
He.
1200 dolar mı senin?
Aha.
Benimki kaçmış bir bakayım.
50 dolar falan. Kaç?
Siktir lan ama 3 katı.
3 dolar yazdı.
Apokalips senin 175 dolar.
193 dolar yaklaşmışsın ama.
Siktir.
Eray 74 bin dolar yazan var lan.
Ben Steam'den paramı geri istiyorum.
Oha.
Paramı verin. Ver.
Ya da versin.
Ver, ver.
Olur mu?
Ver.
Peki sen ne kadar kazandın Steam'den bugüne kadar?
Ne kazanmış olabilirim kanka Steam'den?
Hayır,
GTA 5 Premium kazandım. Ne kazandım?
Hayır. Kasa açmalardan diyorum.
Onu görebiliyoruz mu acaba?
Kasa.
Ulan kasa açmalardan ne bileyim ben ne kazandım. Satıp zaten bir daha açıyorduk bağımlı olduğumuz için.
Enayisin yapacak.
Yani kazanmamış.
Bugün zaten çok keyfim kaçık ya. Vergi ödedim.
Abi?